Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi dört otuz Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, oldukça hareketli bir haftadayız, önemli bir haftadayız. Bu hafta Başak Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Jüpiter birleşiyor. Güneş-Jüpiter kavuşumları şanslı kabul edilir ve karşımıza önemli fırsatlar çıkarabilir. Sizin altıncı evinizde olacak bu kavuşum, özellikle iş konularına e, burada işaret ediyor. İş ve kariyerinizle bağlantılı bazı fırsatlar, e, şanslarla karşılaşabilirsiniz. Büyüme imkanları ortaya çıkabilir e, bu hafta içerisinde. E, Merkür Terazi burcuna geçecek. İletişim gezegeni Merkür yirmi yedi Ağustos'ta Terazi'ye geçiyor. Aslında bu terazideki seyri uzun sürecek. iki Kasım'a kadar devam edecek. Bunun nedeni on yedi Eylül dokuz Ekim aralığında Terazi burcunda retro bir hareketi olacak Merkür'ün. Daha sonra tekrar ileriye dönecek ve bu nedenle iki Kasım'a kadar Merkür Terazi burcunda olacak. Sizin yedinci evinizde olacak. Özellikle iletişiminizi burada önemli ölçüde etkileyebilir. E, sosyal ilişkiler, özel ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi, hak, hukuk, adalet gibi kavramlar e, bu alanlarda e, önemli hareketler ortaya çıkarabilir. E, danışmanlık almak için, uzman kişilerle görüşmek için uygun bir dönemde olacaksınız. Eşiniz veya ortağınızla ilgili konular, işbirlikleri, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili kavramlarda yine Merkür Terazi'deyken sizin için biraz daha öncelikli olabilir. Haftanın bir diğer önemli gelişmesi yirmi dokuz Ağustos'ta altı derece Balık burcunda oluşacak dolunay. Dolunaylar daha çok bir şeyleri sonuçlandıran etkiler verir. Daha önceden başlamış girişimler dolunaylarda daha görünür hale gelir, belirgin hale gelir. on ikinci ev dolunayı olduğu için biraz daha böyle yaşamınızdaki ruhsal, mistik, geri planda kalan gizli kapaklı konuların ortaya çıktığı, aydınlandığı, farkındalık kazandığınız, bilinçlendiğiniz bir dönem olabilir. Jüpiter'in ve Güneş'in de pozisyonu özellikle sağlığınızla ilgili konularda da bazı şifa ve yardım alabileceğinizi işaret ediyor. Hem ruhsal hem bedensel şifa, terapi gibi çalışmalar bu dönemde yapılabilir. İşinizle ilgili konularda da yine önemli bir hayalinizin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Yardımlar almanız mümkün. Bu yardımlar gizli yardımlar da olabilir, açık yardımlar da olabilir. Yalnız burada özellikle iş konularında aldanmamaya ve çok fazla gerçek dışı beklentiler içerisinde olmamaya dikkat edin. Çünkü Balık burcundaki Neptün biraz bizi zaman zaman gerçeklerden uzaklaştırabilir. Sağlık konularında özellikle bünyenizde alerjik durumlar varsa bunlara biraz daha hassas yaklaşmanız gerekiyor bu dönem içerisinde sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz